HÜSEYİN NİHAL ATSIZ, yalnız genç bir öğretmen. Okulda öğretmenler odasında her zaman önünde bir not defteri, elinde bir kalem, sürekli bir şeyler karalarmış. Etrafında olan bitenle ilgilenmeden. Bir gün genç bir kadın öğretmen okula gelmiş. İşte tam da o sırada Nihal Atsız başını kaldırıp öğretmene bakmış. Sanki yüreğinin en derinlerinde bir şeyler canlanmış. Başını defterine eğip bir mektup yazmış. Daha sonra genç öğretmenin dolabına gizlice mektubu koyan Atsız cevabını beklemeye başlamış. Günler geçtikçe hiç cevap alamayan Atsız endişelenmiş. Bir gün dolabında mektubun açılmadan geri geldiğini gören Atsız, mektubun kendisi tarafından öğretmene yazıldığını anladığına sevinmiş. Buruk bir sevinç. Genç Atsız'ın mektubunda yazdığı o dizeler ise: Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan, yalnız o yeşil gözlerin nuru görünse. Belki de şiirin en can alıcı yerlerinden biri de, gözler ki senin en katı zulmün ve silahın, vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin, sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.